Zaman zaman benimle ilgili bazı capsleri gösteriyorlar. Yani e, çok fazla Kurtlar Vadisi'yle. Şimdi insan on dört yaşından itibaren devletin hani hassas hizmetlerinde olduğu zaman artık her türlü şeyle ilişkilendiriliyor. Ben de artık ona bir şey demiyorum yani. Yapacak bir şey yok. Kaderimiz.
Daha önce resmi bir şekilde ama başka bir sıfatla Bağdat'ı ve Irak'ı defalarca ziyarette bulunmak, bulunmuştur.
Zaman zaman benimle ilgili bazı capsleri gösteriyorlar. Yani e, çok fazla Kurtlar Vadisi'yle. Şimdi insan on dört yaşından itibaren devletin hani hassas hizmetlerinde olduğu zaman artık her türlü şeyle ilişkilendiriliyor. Ben de artık ona bir şey demiyorum yani. Yapacak bir şey yok. Kaderimiz.
Terörle mücadele diplomasimizi P K K'nın Suriye, Irak ve İran'da silahlı varlığı bulunduğu ve Avrupa başta olmak üzere pek çok ülkede siyasi ayağı olduğu gerçeğini dikkate alarak şekillendirmekteyiz. Bu bağlamda P K K'nın Suriye ve Irak'taki mevcudiyetini yok etme gayretlerimizi bölgesel ilişkilerimizin merkezine konumlandırmaktayız. Zira örgüt Suriye ve Irak'ta güç boşluğu ve siyasi bölünmüşlükten istifadeyle zemin kazanmıştır. Irak sahasında Kandil, Metina gibi dağlık bölgelerin yanı sıra Sincar, Mahmur, Süleymaniye ve Kerkük'teki sivil yerleşim alanları da terör örgütünün varlık gösterdiği bölgeler haline gelmiştir. P K K ayrıca DAEŞ'in Irak'ta mevcudiyetini kaybetmesiyle oluşan güç boşluğunu istismar etmiş, kendi nüfuzunu da bu alanlara kaydırmıştır. DAEŞ'la mücadele kisvesi altında Kerkük'e davet edilen P K K'nın bu şehirde bilahare mevcudiyetini geliştirmesi ve DAEŞ'ten kurtarılan Sincar'a yerleşmesi bu anlamda öne çıkan gelişmelerden olmuştur. P K K'nın bir yandan DAEŞ'in boşalttığı alanlara yerleşirken, diğer yandan DAEŞ'la sahada kısmi işbirliğini sürdürdüğü de ayrıca görülmektedir. Anılan terör örgütleri arasında Kerkük mücaviri başta olmak üzere aidiyeti ihtilaflı bölgelerde herhangi bir çatışta, çatışma yaşanmaması bu durumun en açık kanıtıdır. Merkezi Irak hükümeti ile Erbil arasındaki uyuşmazlık, bölgede üstü kapalı devam eden Sünni ve Şii ayrışması P K K tarafından istismar edilen Irak'taki başlıca konulardan. Ayrıca K Y B'nin Süleymaniye ve mücavirinde P K K'ya alan açması, örgütün bu bölgede giderek güçlenmesine neden olmuştur.
Aidiyeti ihtilaflı bölgelerde Peşmerge'nin sahadaki varlığının azalması da bir takım Iraklı bazı milis kuvvetlerle P K K arasında taktiksel ilişkiler kurulması sonucunu vermiştir. K Y B'nin Suriye'deki P K K Y P G unsurlarına eğitim verdiği, Irak'ın kuzeyinde düşen S D G helikopterleri ve Arbat Havalimanı hadiseleriyle iyice açığa çıkmıştır. Bu durum K Y B ile P K K arasındaki ilişkinin boyutlarını da ortaya koymaktadır. Süleymaniye'ye yönelik yaptırımlarımıza rağmen K Y B, P K K'ya müzahir tutumunu değiştirmezse daha ileri tedbirler almakta tere-, tereddüt etmeyeceğiz. Bölücü örgüt, Irak içinde siyasi nüfuzunu da artırma gayreti içerisindedir. P K K bağlantılı siyasi görünümlü bazı oluşumların Irak ve İ K B parlamentolarında farklı isimler altında seçimlere gitme teşebbüslerinde bulunduğunu görüyoruz. Irak'ta tüm etkili aktörlere kapsayıcı şekilde yaklaşarak temaslarımızı sürdürmekteyiz. Bu bağlamda Ağustos iki bin yirmi üçteki Irak ziyaretimizde her kesimden yetkili ve siyasi aktörlerle görüşme fırsatımız oldu. P K K varlığının her şeyden önce Irak'ın toprak bütünlüğüne ve siyasi egemenliğine tehdit oluşturduğunu en açık dille ifade ettik. Bu konuda da herhangi bir itiraz duymadık. Esasen Sudani hükümeti terörle mücadelede daha yapıcı bir tavır sergilemektedir. P K K dahil silahlı terör örgütlerinin Irak'ın egemenliği ve refahı için büyük bir tehdit oluş-, olduğunu kabul etmektedir. Sahadaki kararlılığımız, terör örgütüne yönelik tüm altyapı ve üst yapının hedef alınacağına ilişkin yaklaşımımız Irak makamlarında da karşılık bulmaktadır. Bu kapsamda Irak Dışişleri ve Savunma Bakanlarıyla on dokuz Aralık iki bin yirmi üç tarihinde Ankara'da istihbarat ve güvenlik birimlerimizin de katılımıyla bir güvenlik toplantısı gerçekleştirdik. Irak toplantı sonucunda ilk defa yazılı bir metinde P K K'yı tehdit olarak kabul etmiştir. Irak makamlarıyla güvenliğin tüm boyutlarını ele almakta olduğumuz temas ve istişare sürecimiz devam etmektedir. Irak yönetiminin P K K'ya yönelik evrilmekte olan anlayışını tah- tahkim etmek üzere çalışmalarımız titizlikle sürdürülmektedir. Değerli milletvekilleri, örgütün Suriye ve Irak'taki, Irak arasındaki geçişkenliği her iki sahada da etkisiz kılınması zaruretini göstermektedir. P K K, Suriye ve Irak'ta kendi ideolojik ve otokratik anlayışını benimsemeyen Kürtleri ve diğer etnik grupları sindirmeye çalışmaktadır. Zorla silah altına alma gibi baskılar nedeniyle Kürt, Süryani, Arap aileler çocuklarını ülkemize ve Batı ülkelerine göndermeye çalışmaktadır.
Bakanlığımızın bütçesinin genel kurula sunulması vesilesiyle yaptığım konuşmada belirttiğim üzere Suriye'nin kuzeyinde bir terör devleti kurulmasına asla izin vermeyeceğiz. Türkiye olarak Birleşmiş Milletler kararları çerçevesinde Suriye halkının meşru beklentilerini karşılayacak kapsamlı bir siyasi çözümü ve ülkenin birliğiyle toprak bütünlüğünü desteklemekteyiz. Bölücü terör örgütünün sınırlarımıza ve Suriye geçici hükümetinin kontrolündeki bölgelere yönelik taciz ve saldırı girişimlerini sürdüğü, DAEŞ'la mücadele bahanesiyle destekçileri üzerinden edindiği yetenekleri çeşitlendirmeye çalıştığı, uluslararası kamuoyunun dikkatinin Gazze'ye odaklandığı bir ortamda kendi zehirli gündemini ilerletmek için faydalanmaya gayret ettiğini görmekteyiz. Suriye'de rejim karşıtlığı üzerinden kurulan uluslararası koalisyon zaman içerisinde DAEŞ ile mücadele kisvesi altında P K K ile işbirliğine evrilmiştir. Soğuk Savaş döneminde Sovyetler Birliği'nin Esad rejimine Bekaa Vadisi'nde kurdurduğu Marksist-Leninist bir örgüt olan P K K, günümüzde tarihin bir ironisi olarak yine Suriye'de Amerika ve Batı ile işbirliği yaparak Suriye'yi bölmek için çalışmaktadır. Mevcut çatışma ortamı ve yabancı ülkelerin müdahalesi sonucunda örgüt Suriye'nin üçte birini kontrol hale gelmiştir. Suriye sahasında birbiriyle rekabet içerisinde olan aktörler kendi menfaatleri doğrultusunda P K K varlığının devamından yana tutum sergilemektedir. Bizler bu işbirliğinin milli güvenliğimize yarattığı tehdidi ortaya koyarak bu çarpık ilişkini sona erdirmeye ve P K K ile doğduğu yer olan Suriye sahasında sonuna kadar mücadele etmeye kararlıyız. Amerika Birleşik Devletleri DAEŞ ile mücadele bahanesiyle örgüte teknoloji ve askeri teçhizat desteği vermektedir. Amerika'nın bu faaliyetlerine bazı Avrupa ülkeleri de ayrıca destek vermektedir. Rusya diğer taraftan Fırat'ın batısında özellikle Tel Rıfat ve Münbiç'te P K K varlığına göz yummaktadır. İran sınırı boyunca silahlı örgüt kamplarının varlığı ve İran içerisinde P K K uzantılarının bulunması, İran ile terörle mücadele diplomasimizi her düzeyde yürütmemizi zaruri kılmaktadır.